Tekrardan merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Aslında bunu sorarken içten içe biliyorum. Birçoğumuz için birçok sınava girdiğimiz, hiç sınava girmeyenlerin bile oturduğu yerden birçok sınav verdiği bir dönem oldu bu. O yüzden tam da bu konuya binaen bir soru sormak istiyorum. Zor zamanların teğet geçmesini istemez miydin? Elbette isterdin. Ben de isterdim. İşte tam bu konuyla ilgili bu video senin için birkaç küçük tüyo içeriyor. Umarım faydalı şeyler bulursun. Zor zamanların içerisinden hıp hızlı geçmek için aslında küçük bir başlıktan bahsetmekte fayda var. Konu mutluluk. Çünkü zor zamanları zor zaman yapan şey mutluluğumuza darbe vurmasıdır. O yüzden mutlulukla ilgili küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında hepimizin somut bir şekilde ifade edemesek de, sayısal bir değer veremesek de mutlulukla ilgili çok belirgin bir potansiyeli var. Yani şunu demek istiyorum. Senin mutluluk kapasiten bu kadar. En fazla bu kadar olabilirsin. Olağan sınır içerisinde en az da bu kadar olabilirsin. Bazı yaşam olayları seni olağan mutluluk sınırından uzaklaştırıyorlar. Yani mutluluk ayarından, senin genlerinde ve kişiliğinde kayıtlı olan asıl mutluluk potansiyelinden uzaklaştırabiliyorlar. Çok mutlu olduğun bir anda mutluluk ayarını 2'ye 3'e katlayabiliyorsun. Ya da çok zor bir yaşam olayında mutluluk ayarın sıfıra yaklaşabiliyor. İşte bununla ilgili bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötü haberi vereyim. Seni çok mutlu eden bir şey olduğunda mutluluk ayarın tavan bile yapsa belli bir dönem sonra yeniden olağan mutluluk ayarına dönüyorsun. Bu kötü haber, çünkü çok mutlu olduğun bir anı içerinde bir yerinde aynı seviyede mutlulukla saklayamıyorsun. İyi haber ise bu aynı şey zor yaşam olayları için de geçerli. Başından çok kötü bir şey geçtiğinde, çok zor bir yaşam dönemi geçirdiğinde kısa bir zaman ya da uzun bir zaman sonra yine aynı olağan mutluluk ayarına geri dönüyorsun. Ne yaşarsan yaşa, doğuştan kaydettiğin ve ilk yaşam olaylarınla beslenen, şu an çok fazla etkiye açık olmayan o mutluluk ayarına geri dönüyorsun. Şimdi bu bilgi etrafında tekrardan konumuza geri dönelim. Şu an ne yaşıyor olursan ol, kötü bir sınav geçirdiysen, kötü bir ayrılık yaşadıysan veya kendinle ilgili uzun zamandır çok olumsuz şeyler düşünüyorsan, yetersiz, beceriksiz, şanssız, bahtsız, sevilmeyen, değersiz, her ne hissediyorsan hisset, bu mutlaka geçecek. Önemli olan bu geçtiğinde işte geçti, benim normalim bu diyebilmen. Şimdi bu bilginin etrafında zor zamanları nasıl daha hafif atlatırız bununla ilgili konuşalım. Eğer şöyle olsaydı, bir zor dönemi yaşamak için bir olayın bize olan etkisini değiştirmek istiyorsak o olayla ilgili, çünkü olayı değiştiremeyiz, çoktan oldu ve bitti veya oluyor, kendi algımızı değiştirmemiz gerekir. Yani o olaya farklı bir gözle bakmamız gerekir. Birçoğumuz film veya dizi izlemişizdir ve oradaki kahramanların başına çok kötü şeyler gelmiştir. Ancak biz bunları izlerken çok fazla duygulanım göstermeyiz. Üzülüp ağlasak bile ertesi günümüzü, iki günümüzü, bir haftamızı bu durum etkilemez. Aynı kendi başından geçenlere de sanki öyleymiş gibi bir kere bakmanı önerebilirim. Yani şu an sana olan şeyler bir dizide, filmde geçiyor veya üniversitede, lisede bir öğretmenin sana verdiği ve incelemeni istediği bir örnek olay olarak bakabilirsin. Peki bu neyi sağlar? Yaşanan şeylere dışarıdan bakmak o olayın bütününü görmeyi sağlar. Sebeplerini ve sonuçlarını daha iyi değerlendirmeyi ve en önemlisi o şeyi yaşayan kişiye, o baş karaktere, o örnek olaydaki kişilere bir tavsiye, bir öneri. Birçoğumuz yaşamıştır dizideki kahramanlar. Ya şöyle yapsana, böyle yapsana deriz. Çünkü öyle yapsa sorun çözülüverecektir. Aynı şeyi kendine de yapmayı deneyebilirsin. Böyle yaptığın zaman gözünde büyüyen şeyin aslında bu kadar büyükmüş gibi algılamanın ona çok yakından bakıyor olmanla ilgili olduğunu görebilirsin. Bir şeye ne kadar uzaktan bakarsak gözümüzde o kadar küçülecektir. Zor zamanlarla ilgili aslında birçoğumuzun takılıp kaldığı nokta şudur. Büyük bir haksızlık, büyük bir adaletsizlik olduğunu düşünürüz. Çünkü çok emek vermişizdir ama karşılığını alamamışızdır. Bu çok iyi çalışıp bir türlü derece yapamadığın bir sınav da olabilir. Bu çok emek verip sevginin karşılığını göremediğin, ihanet gördüğün bir insan da olabilir. Yani bu durumu disiplinler arası bir şekilde ifade etmek gerekirse bazen hayatımızda 2 artı 2 4 etmez. Ne kadar çok çabalasak da, planlar, programlar yapsak da bazen girdilerle çıktılar eşit olmuyor. İşte böyle durumda şunu sorman gerek. 2 artı 2 1 ediyorsa o geriye kalan 3 şu an nerede? Ne yapıyor? İşte senin işin o geriye kalan 3'le. Bazen hayat ister buna karma de, ister buna başka bir ideoloji gözünden bak. Bizim hayatta verdiğimiz iyi niyetleri ve olumlu düşünceleri topluyor, biriktiriyor ve hayat bize aslında borçlu kalıyor. Yeter ki sen o borcunu geri almayı bil. Diyelim ki üniversite sınavında veya lise sınavında çok çalıştın ama karşılığını alamadın. Yani 2 artı 2 2 etti. Hayat sana yarım borçlu kaldı. Sen sanıyor musun ki o borç orada kalacak? Hayır. Lise sınavına çok iyi çalışan birisi için o çalıştıkları aslında çöpe gitmiyor sınavda gösteremese bile. Hangi liseye giderse gitsin lisede onun için kolaylıkla olarak geri dönüyor. Yeter ki hak ettiği borcu hayattan almayı bilsin. Peki bu insanlarla ilgili nasıl olur? Çok değer verdiğimiz bir insandan onun tam karşılığını alamazsak ne yapmak gerekir? Ve bununla ilgili yaşadığımız zor bir dönemi nasıl teğet geçiririz? Birincisi, etrafında sadece bir tane insan yok değil mi? Bir sürü insan var. Ebeveynlerimiz bile tek değil. Yaşıyor veya yaşamıyor da olsun iki tane var. O yüzden hayatta her zaman birçok şeyin alternatifi vardır. Buradaki alternatiften kastım diğer şeyi değersiz kılmak değil. Ama her zaman sana hayatta sevgiyi de güzel şeyleri de yaşamak için başka bir bağlam daha olduğunu göstermek istiyorum. Değer verdiğin insanın sana vermediği karşılığı bir başka tarafta başkası sana fazla fazla veriyor ve sen de ona aynı şeyi yapıyorsun aslında. O yüzden hayatına şöyle bir bak ve kimin sana borçlu olduğunu ve kimin senden alacaklı olduğunu fark et. Ancak bu şekilde hayatını dengeye getirebilirsin. Evet, zor zamanlarla ilgili aslında ayağımıza takılan şeylerden birisi de Etiketler. Etrafımızın bize yaptığı, bizim kendimize yaptığımız, bizim duruma yaptığımız gibi daha birçok etiket var aslında. Sınava girmiş ve başarısız olmuş birisi üzerinden gidelim. Eğer bu sınavda iyi bir puan alamazsa başarısızın, işe yaramazın teki olduğunu düşünüyor mesela birey. Ya da etraf onun yeteri çalışmadığını, işe yaramaz, sorumsuz biri olduğunu, tembel olduğunu düşünüyor. Bakın ne kadar çok etiket var. Ama şunu söylemek istiyorum. Bence bu çok önemli. Etiketlerin hiçbiri insanlar ve durumlar için değildir. Davranışlar için olabilir, geçici bir an için olabilir, eşyalar için olabilir, belki hayvanlar için bile olabilir ama insanlar için hiçbir zaman tam bir şey söyleyemeyiz. Seni girdiğin o sınav tanımlamaz. Seni sorun yaşadığın o ilişki tanımlamaz. Seni başına gelen o bela tanımlamaz. Ve sen upuzun bir hayat çizginde sadece bir noktadan ibaret değilsin. Düşünsene, bir bardak şekeri düşün, toz şeker. İçinde belki de milyon tane toz şeker parçacığı var. Onun bir tanesi uçup gitti, üzülür müsün? 3 tanesi uçup gitti, üzülür müsün? 10 tanesi, 20 tanesi. Emin ol bana fark etmezsin bile. Hal böyleyken oturup da bir tane şekerim eksildi diyerek üzüldüğün zaman o geri kalan bir sürü toz şekeri taneciğine haksızlık etmiş oluyorsun. Kendi hayatına da bu gözle bakmayı dene. Birazcık yukarıdan bak. Sandığın kadar küçük değilsin. Sorunun da sandığın kadar büyük değil aslında. Evet, bazen durum gerçekten de ciddidir. Bunu kabul ediyorum. Bütün sorunlar, en büyük sorunların hepsi insanlar içindir. Eğer sen insansan, ben insansam hayattaki potansiyel bütün sorunlara ve zor zamanlara aslında sahibizdir. Her an birini yaşamamız söz konusudur aslında. Peki o zaman ne yapmalı? Birincisi, her ne kadar büyük bir sorun yaşıyor olursan ol. Belki şu an benim hayal edemeyeceğim kadar. Emin ol ben de senin hayal edemeyeceğin kadar zor zamanlar yaşadım. Aslında senin karşında dikilip sana hayatla ilgili ahkam kesen herkes şekil A birçok zorlu zamanlardan geçmiş, hatta bazen batırmıştır. O yüzden sana tavsiyem, hiçbir şey kalıcı değil. Ya çok klişe evet ama kesinlikle söylemeden geçemem. Şu arkamda akan suya bak. Bugün baktığımla yarın baktığım su aynı değil. Bir kısmı buharlaştı, yenileri eklendi. Ya da her zaman dokunduğum yerde aynı yere bile dokunsam aynı su zerrelerine dokunmuyorum. Her şey değişiyor. Hayat müthiş bir akıştan ibaret. Sadece biz bazı şeylere çok fazla takılıyoruz, çok fazla düşünüyoruz onunla ilgili. Hatta İngilizce'de bununla ilgili bir kavram var. Overthinking diye. Mutlaka bu kavram üzerine kafa yormanı öneririm. Peki böyle bir dönemden geçiyorsak ne yapacağız? Bu dönemi yaşa, dibi gör, derinlere in. Bakalım sen kırılınca ortaya ne çıkıyor? Seni en çok ne üzüyor? Ya da seni üzen bu durumda en çok ne seni rahatsız ediyor? Bunları analiz et. Hiç sorun değil. Ağla, kız, bağır, çağır, kır bir şeyleri. Çünkü her duygu yaşanmak ister. Bastırdığın veya yaşamayı ertelediğin hiçbir duygunun sana bir faydası yok. Bunlar kazanç değil, bunlar sadece asıl sorunu halının altına süpürmektir. O yüzden bunları yaşarken mutlaka gün içinde birkaç kere, asıl öneri şimdi geliyor. Bu günlerin geçtiği günleri ziyaret et. Mesela Tahminen sen bu konuya daha ne kadar üzülürsün? Bir ay mı? 2 ay mı? 5 ay mı? 1 yıl mı? 5 yıl mı? 5 yıl sonra sence hala bu konuya üzülüyor olur musun? Veya bu kadar üzülüyor olur musun? İşte o günleri ziyaret et. Tıpkı bugünler geçmiş de yeniden hayata başlamışsın. Artık hayat eskisi kadar zor değil. Bugünleri ziyaret et ve o gündeki kendinle konuş ve onun seninle konuşmasına da izin ver. Hepimizin bir zaman makinesi var aslında. Burada hepimiz ona sahibiz ve son derece ekonomik ve kullanışlı bir zaman makinesi. Güvendiğin bir iki kişiye bu yelpazeyi çok genişletmemeni öneririm. Çünkü ne kadar çok insan bilirse bu sorunu atlattığında o kadar çok kişiye de açıklama yapma gereği duyarsın ve bu pek de iyi hissettirmez aslında. Güvendiğin bir iki kişiye konuyu ayrıntılarıyla anlat. Çünkü beynimiz bir konuyu her konuştuğumuzda, yani o sayfayı her açtığımızda onu aslında yeniden kaydeder ve karşındaki insanın sana verdiği geri dönütlerle veya senin anlatırken fark ettiğin yeni düzenlemelerle beynin konuya daha farklı bakmaya başlayabilir. Unutma, insanın acısını insan alır. Bu kitabı da okuyabilirsin. Çok güzel bir kitap gerçekten. Ve kendine mektup yaz. Ben bunu yaptım hayatımın zor bir döneminde. O gün, o an ne hissettiğimi, ne kadar çok canımın yandığını kendime anlattım. Çünkü şunu biliyorum. Hiçbir şey ben unutayım diye yaşanmadı. Yaşanması gerekmiyor bile olsa benim o yaşadığımdan çıkaracağım birçok şey var. Eğer yaşadıklarını unutmak istemiyorsan, onlar sana bir sonraki hayatında yeniden hayatla ilgili bir düzenleme yapmana izin versin, destek olsun istiyorsan onları yazmalısın. Ve en güzeli ise yıllar sonra onları okumak. Çünkü hayata bugünlere ne kadar zorluklarla geldiğini görüyorsun ve şu an sahip olduğun şeylerin ne kadar değerli olduğunu fark ediyorsun. Ve bir diğer önerim, bunun kısaca adı JOMO. İngilizce bir cümlenin baş harfinden oluşuyor. Joy of Missing Out. Türkçe'ye nasıl çevriliyor? Bir şeyleri kaçırmanın veya bir şeyden haberin olmamanın verdiği rahatlık, verdiği eğlence. Yani bundan keyif almak. Biz genelde dünyada ne oluyor, etrafta ne oluyor bunları çok merak ederiz. Sınavdan çıktım, acaba herkes ne aldı? Sınav zor muydu, kolay mıydı? Bununla ilgili birçok haberi, birçok kişinin yorumlarını takip ederiz. Bunlar genelde bize iyi hissettirmez. Bilmiyorum, yanılıyorsam mutlaka aşağıya bildir. O yüzden bir şeyleri kaçır, güncellemeleri, gelişmeleri kaçır. Mesela şu an günümüzde dünyada ve Türkiye'de haberleri izlediğinde veya Twitter'da şöyle bir göz attığında insana iyi gelecek şeylerden çok insanı kaygılandıracak, zaten zor geçirdiği bir dönemi daha da zorlaştıracak bir sürü bilgi var. Bunlardan geri kal. Bunlardan geri kalmanın verdiği keyfi ve rahatlığı hisset. Unutma, JOMO. <laughs> Ve son önerim ise otobiyografi yaz. Biliyorum ne alaka diyebilirsin ama bir otobiyografi yazmak, yani hayatına başlangıcından şu ana kadar kuş bakışı bir göz gezdirmek aslında her zaman için hayatında belli başlı sorunların olduğunu ve senin onu bir şekilde aştığını gösterir. Ya da koskocaman hayat döngünde bunun küçük bir aşama, küçük bir engebe, bir yokuş, bir dağ bile değil aslında bir engebe olduğunu görebilirsin. Ve aynı zamanda otobiyografini Yazdığın daha başka yaşam olayları, başarıların, güzel deneyimlerin ve kazandığın insanlar, sevgiler sana hayatının diğer yüzünü, bardağın dolu tarafını gösterir aslında. Evet, tüm bunları yaparsan, hatta sadece birini bile yapsan bence bu konuda güzel bir adım atmış olursun. Ben zor zamanlar geçirdiğimde bunların birkaçını veya tamamını uyguluyorum. Eğer senin de kendine özel tüyoların, tekniklerin varsa mutlaka aşağıya yaz. Hem bana hem de videoyu izleyen herkes için müthiş faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiysen ve hala abone <laughs> değilsen abone olmayı unutma. Çünkü ne kadar çok abonem ve ne kadar çok beğeni ve yorum olursa daha çok kişiye ulaşabilirim. Bu da ne işe yarar? Burada faydalı olduğunu düşündüğüm bir şeyi belki bir başkasına da faydalı olmasına yarar. Evet, şimdiden teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.